Önemsiz olduğu düzlemde L noktasına 2 saniyede ulaşan en kütleli cismin çıkabileceği H1 bölü H2 oranı kaçtır? Şimdi bakın 2 saniyede nereye ulaşıyorum? L'ye ulaşıyorum. O zaman bana şunu söyleyebilir misiniz? 2 saniye sonra benim L'deki hızım ne olabilir sizce? 2 saniyede ben yavaşlıyorsam L'deki hızım ne olmalı burada? L'deki hızım 40 metre bölü saniye olmalı. Evet, L'deki hızım neymiş? 40 metre bölü saniye olmalı. Niye? Çünkü buradaki hızım ne kadar azaldı? 2 saniyeden dolayı 20 azaldı. İlk hızım neydi? 60. O zaman 20 azalırsam L'deki hızım ne olur burada? 40 metre bölü saniye olur. Peki ben burada şu noktaya çıktıysam ve geri döndüysem buradaki hızım nedir? Sıfırdır. Evet, buradaki hızımı da buldum. O zaman aralıklardaki hızımı bulduğuma göre artık H1 bölü H2 oranını bulabilirim. Bana ekstradan hangi bilgi lazım? Ekstradan şu bilgi gerekiyor. Bakın. Şuraya kaç saniyede çıktım? 2 saniye. Şuraya kaç saniyede çıktım? 4 saniye. Niye? Çünkü 40'tan 0'a geldiğim için her saniyede de 10 azaldığım için ne olacaktır? 4 saniyede maksimum yüksekliğe çıkacağım. O zaman H1'i şöyle yazayım. Bakın. H1 eşittir diyeceğim. H1 eşittir. H1 eşittir. Şunu yazabilir miyim? İlk hızım 40. Son hızım 0. O zaman yazalım bakın. 40 artı 0 bölü 2 çarpı ne olacaktır? Aradaki zaman farkı 4. O zaman burası ne olacaktır? 80 metre. Evet. H1 neymiş? 80 metre. Peki ben H2'yi nasıl yazabilirim? H2'yi de şöyle yazacağım. İlk hızım burada nedir? 60. Son hızım nedir? 40. Yazayım. 60 artı 40 bölü 2 çarpı ne olacaktır? Burada 2 saniye olacaktır. 60 artı 40 100. 100 bölü 2 50. 2 çarpı 50'den ne olacaktır burası? Hatta şu ikiler gider. Şuraya direkt ne yazabiliriz? 100 metre yazabiliriz. Bunları oranlarsam ne çıkacaktır? Direkt oran 8 bölü 10, 2'ye böl 4, 2'ye böl 5. Cevap ne olacaktır? 4 bölü 5 olacaktır. Bu soru